Biz şimdi bu uykusuzlukla nasıl başa çıkacağız? Yani sağlıklı bir uyku çekmek için bizim yapabileceğimiz neler var? Mesela ben Maya daha küçükken ona bir rutin oluşturmuştum. İşte önce banyoya sokuyordum, onu yıkıyordum, sonra bir masaj yapıyordum, sonra bir ninni söylüyordum. Çocuk anlıyordu ki o rutinle uykuya geçecek. İşte ortamı daha sessizleştiriyordum falan. Bizim için de bu mümkün müdür? Yani uyku öncesi bizim de bir ön hazırlık yapmamız gerekir mi?
Uyku için bizim daha akşam saatlerinde bir uyku ritüeline girmemiz lazım. Bir, odam yeteri kadar serin mi? Çoğumuz sımsıcak bir yatak özlemi ve sıcacık odamız. Evimizin sıcaklığı ruhi sıcaklıktır. Isı sıcaklığı değildir.
Evet.
Bunu lütfen karıştırmayalım. Sıcak ev demek duygusal sıcaklığı olan, aile paylaşımı olan evdir.
Ne kadar güzel söylüyorsunuz.
Yatak odanızın özellikle 20 derecenin üzerinde olmaması lazım.
Evet. Onu soracaktım. İdeal, çünkü ben kocamla bu konuyu hep tartışıyorum.
18.
Maya'nın sabaha kadar böyle kaloriferin ısısını kontrol ettiğim günler olmuştur. Kaç derecede uyumamız gerekiyor? İdeal.
18 derece ideal.
18 derece.
20'yi geçmeyecek oda ısısı yatak odanızın 16'nın altına düşmeyecek. Bu çok net.
Evet.
İki, ışık olmayacak. Sıcaktan ve ışıktan vücudumuz, ya daha doğrusu uykumuz hoşlanmıyor.
Evet.
Yani ışık varsa, hele hele bu tabletlerdeki mavi ışık varsa o büyük bir beladır.
Değil mi?
Bunlardan uzak kalacağız. Onun için akşam yerleştikçe bulunduğumuz ortama ışığı yavaş yavaş kısmak, müziği yavaş yavaş kısmak, gürültüden uzak kalmak, gürültü kirliliğinden uzak kalmak.
Evet. Tabii. Sessizlik.
Biraz önce konuştuğumuz o yarını Rabbimize havale etmek için dua etmek, endişemizi, kaygımızı azaltmak için.
Evet. Evet, değil mi? Bir maneviyata dönmek.
Evet, biraz da şükretmek belki, sadece dua etmek değil, şükretmek.
Çok doğru.
Yani bütün bunlarla beraber uykuyu zararlı hale getirebilecek olan şeylerden uzak durmak lazım. Yani ben çok konuştuğum danışan kişi veya bana bir şey öğrenmek için soru yönelten kişilerden duyduğum şey şu. Dün gece saat 2'de uyudum hocam. Ne yaptın? Film izledim. Ne film izledin? Korku filmi izledim.
Değil mi?
Yani veya saat 1'e kadar internette veya e-maillere baktım. Bu mümkün değil. Böyle bir uyku ritmine milyonlarca yıldır beynimiz alıştığı ritmin dışında bir ritme geçti. Son. Zaten uykumuzun en ilk sabotajcısı ateşin bulunmasıydı. Ama o idare edilebilir bir sabotajcı oldu. Ama elektriğin bulunması, Edison'un ampulü icadı uykuyu ciddi bir şekilde etkiledi. Ama çok daha büyük bir icat 2000'li yıllarda bu mavi ışığın bulunması hem ucuz hem daha az pil tüketiyor, enerji harcıyor, az enerji, hem de ulaşması kolay.
Evet. Tabii. Ulaşması kolay.
Dolayısıyla bağımlılık, yani bizi tabii mavi ışık bağımlılığı değil aslında o.
Ve ciddi bağımlılık yapıyor. Doğru.
İçerik bağımlılığı, içerik bağımlılığı.
Tabii, aynen öyle. Kopamıyoruz o dünyadan.
Evet.
Şimdi ideal uyku süresi nedir diye sormak istiyorum. Hep bir 8 saat kavramı vardır. Siz bu konuyla ilgili neler söylersiniz? Bir de gün içinde o 8 saati doldurduğumuzda da biz böyle iyi bir uyku çektik diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Biraz uyku süresi yaşa bağlı biraz ama uyku konusunda herkesin bir fikri var.
Evet.
Ama fikirlerin çoğu yanlış. Mesela Napolyon'un fikri var. Belki duymuşsunuz. Napolyon der ki erkeklere 4 saat, kadınlara 5 saat, aptallara 6 saat uyku yeter dermiş Napolyon.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Veya çok önemli, çok akıllı zannettiğimiz birçok insan bu az uyku meselesinin farkında olmadıkları için Alzheimer oldu. İki tane örneği çok net. Bunlardan bir tanesi Başkan Reagan. 4 saat uykuyla devleti veya geçmişi yönettiğini, hayatı yönettiğini iddia ederdi ama ömrünün son 15-20 yılını Alzheimer olarak tamamladı. Margaret Thatcher, o da 4 saat uyku uyumakla övünürdü.
Ya.
Muhtemel aday muhtemelen Trump. O da 4-5 saatte yetindiğini ileri sürüyordu.
Uyuduğunu söylüyor.
Son davranışlarına bakılırsa biraz oraya doğru gidiyor gibi görünüyor.
<chuckles> Gidiyor diyebiliriz, evet.
Umarım yanılırız. Burada mesele şu. İnsan beyninin uyku süresince dinlendiğini net olarak biliyoruz ama temizlendiğini çoğumuz bilmiyoruz. Beynimizde bir temizlenme, lenfatik sistem var. Tıpkı vücudumuzun temizlik sistemi gibi, kanalizasyon sistemi gibi beynimiz gündüzden biriktirdiği bütün toksik düşünceleri, toksik atıkları, toksik metabolitleri o glialenfatik sistem dediğimiz bir sistemle temizliyor.
Hı hı, hı.
Ama o sistemin gece uykuda genişlediğini, caddelerin ana yola dönüştüğünü, eğer uykunuz yoksa dar kaldığını ve temizlenmediğini biliyoruz.
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı.
Hatta pozisyonunuzdan bile etkileniyorlar. Yani siz eğer sağ yana yatarsanız o sistem daha çok temizlik yapıyor.
Evet.
Sol yan biraz daha az ama yine iyi.
Öyle mi? Bir de kalbin olduğu açıya doğru mu?
Sırt üstü yok. Sağ tarafınıza yaptığınız zaman daha çok glialenfatik sistem daha iyi çalışıyor.
Öyle bir şey var mı? Sağ tarafımıza yattığımız zaman.
Net araştırmalar. Sola yattığınız zaman da iyi ama süper değil.
Düşünüyorum. Evet.
Sırt üstü biraz daha kötü. En kötü pozisyon yüzüstü.
Yüzüstü.
Yüzüstü yaptığınız zaman kanal tıkanıyor.
Neden?
Muhtemelen sizin vücudunuzun aldığı pozisyonla o glial lenfatik sistem yeteri kadar genişleyemiyor ve yeteri kadar arınma sistemi yapmıyor.
Evet.
Yani şuraya getirmek istiyorum. Uyku sadece bizi dinlendiren bir şey değil.
Hı hı.
Beynimizi temizleyen bir şey. Ama aynı zamanda benim çok kullandığım bir cümlem var, motto. Uyku belleğin ütüsüdür. Eğer sağlam bir bellek kaydı istiyorsanız o öğrendikleriniz ve yaşadıklarınız üzerine mis gibi bir uyku çekmeniz lazım.
Evet. Evet.
Eğer derin ve mis gibi bir uyku çekmezseniz, yani o belleği güzel bir ütülemezseniz o kalıcı belleğe bilgi kaydı olmaz.
Hı hı.
Dolayısıyla uykusuzlar erken bunar. Uykusuzlar daha sık kanser olur, daha çok tansiyon hastası olur, daha kolay şeker hastalığına yakalanırlar, daha çok kalp krizi geçirirler, bağışıklıkları daha zayıftır.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Ama çok daha önemlisi uykusuzların maalesef demans, yani bunama ihtimali, Alzheimer dahil her türlü demansa yakalanma ihtimali iyi uyuyanlara oranla çok daha fazladır.
Hı hı.
Üzülerek bunu söylemek zorundayım.